Aralardaki geçimsizliğe bağlıyorum. Kimisi söylediklerini kabul etmiyor, emirleri dinlemiyor galiba. Korkarak, korkarak da olsa yine çek, çekiniyorlar Cumhurbaşkanı'ndan. İşte yedi bakan değişti, istikrarsızlık işte. Bunun başka bir izah tarzı yok yani.
Değişiklik olabilir, değişiklikte yani bir sıkıntı yok. Geçmişte olmadı mı bu sıkıntılar? Oldu. Bakanlar da değişti. Amaç milletimize hizmet etmek değil mi? Hizmet yapılmıyor mu? Hizmete aksaklık mı var? Yok. Her şekilde C H P'li de olsa, partisi de olsa her tarafa hizmet gidiyor. Bakanlar değişebilir, istifade edebilirler, yerine başkaları da geçebilir. Sistemle alakalı bir değişiklik e, olabilir yani. Bir sıkıntı olduğunu görmüyorum ben burada. Cumhurbaşkanımız her şekilde zaten e, milletine hizmet etmeye devam ediyor. Milletim ne derse onu yapmaya çalışıyor.
Bence tek başlılık büyük sıkıntılar doğuruyor. Çünkü neden? Cumhurbaşkanının dediğini herhangi bir bakan es geçiyorsa onu derhal görevden alıyor bence. Bence. Yani dediklerini yaptıracak bir bakan arıyor. O yüzden de sürekli istikrar olmadığı için de sürekli bakan değişiyor. Benim görüşüm bu.
Yani diyorsunuz ki bu sistemde bakanlar biraz
Pasif kalıyor, yaptıramıyor, istediğini yaptıramıyor, o yüzden istifa ediyorlar.
Valla benim pek e, onunla a, şeyim yok da yani hani değişikliği. Çünkü biz halk halk olarak e, hepsi bizim için, hepsinin bir farklı değeri var. Ama e, tabii illaki ben takip fazla etmiyorum ama her şey güzel. Mesela son bakanımız her şeyi güzel yapıyor, iyi. E, zamları da e, zam da mesela zam da var.
Fazla değil artık, kendi işlerinden kaynaklanan ve kendileri bilir. Çünkü bize dışarıdan başka türlü gelir. Dedikodulara göre yorum yaparız ama işteki olayı bilemeyiz, işte olan yani kendi işlerindeki durumu bilemeyiz. Bu eskiden beri devam eden bir olay. Çok e, başbakanlar gördüm. Kabine değişikliği olurdu.
Kesinlikle fazla. Şimdi şöyle e, yani biz artık mesela Milli Eğitim Bakanı değişti. Biz okuyan çocuklarız mesela, yani sonuçta sürekli her şey değişiyor. E, şu şekilde Milli Eğitim Bakanımız yeni değişti mesela. Sürekli bakanlarımız değişiyor ve gerçekten hiç hoş bir durum değil kesinlikle bu. Çünkü sonuçta özellikle okuyan öğrenciler olarak çok sıkıntılar yaşıyoruz. Sürekli değişiyor yani. Çok zorluklar çektiğimiz bir durumdayız bence. Yani bu şekilde.
Şimdi normal şartlarda tabii bu kadar sıklıkla değişmemesi gerekiyor ama devletin de şimdi bizim bir düşündüğümüzü devlet ve devlet yöneticileri emin ol bin kere düşünüyordur. Bin yıllık bir devlete mensup olduğumuz için devlet işlerine akıl ermez diye bir laf vardır. Vatandaş olarak biz devlet işlerine tabii akıl erdiremeyiz. Öyle öngörmüşlerdir. O şekilde karar almışlardır. Değiştirmişlerdir.
Değişiklik normal.
Yani çünkü beş parmağın beşi bir değil. Her insanın ayrı bir karakteri var. Her, her insanın ayrı bir düşüncesi var. Her insanın bir fikri var. Ama ben de demek istediğim şu. Yani bakanlar, Cumhurbaşkanı, Başbakan, Ahmet, Mehmet önemli değil. Benim tek istediğim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki büyük siyasetçilerin hepsine sesleniyorum. Eğitim sisteminde olsun, bilgilendirme sistemi olsun, devlet kurumlarında özellikle bilgilendirme sistemi yok. Bilgilendirme sisteminin ve denetleme sisteminin kurulmasını istiyorum. Ben bu devlete yirmi altı yıl hizmet etmiş Milli Eğitim Müdürü emeklisi, eğitimci bir ailenin çocuğuyum. Ve kırk sekiz tane takdir, yirmi yedi tane teşekkür belgesi olan birinci derecede bir memuru sorgusuz sualsiz bu görevden aldılar. Bu e, Yargıtay'ın mahkemesinde kazandı, geri iade oldu. Ama bu ülkede ben şunu istiyorum. Yani bir insanı bir kuruma getirerekten siyasi torpil yaparaktan değil, işi bilen kişi gelsin.
Liyakat.
Yani Ahmet bu işi biliyor, benim dediğimi yapar, bu olmaz. Bu adam işi biliyorsa getir başa. Ama adam iki tane laf, laf yapmasını bilmeyen ya da tecrübesi olmayan bir adama bir kuruma getirirsen o adamdan ne hayır bekleyeceksin? Yani dürüstlük ilkemize olacak bir kere, bir kere yani dürüstlük olursa, herkes adaletli bir şekilde işini yaparsa bu ülkede yani bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Bir de en önemlisi benim değinmek istediğim şu, denetleme mekanizmasını bugün ne Cumhurbaşkanı ne Başbakan, gelmiş geçmiş siyasetçilerin hiçbiri kuramadı. Kurmaya çalışanların hepsi de tasfiye oldu. Şu anda da aynısı oluyor.